Şeytan kimdir? İnsanlara neden düşmandır? Şeytan nasıl yaklaşır? Şeytanın hayat hikayesi sizlerle. İyi seyirler. Şeytan, cennetten kovulmamızı sağlayan varlık. Kibri ve gururu yüzünden en yüksek makamdan en düşük makama düşen insanlığın en büyük düşmanı. Şeytan. Bir zamanlar kendisine melekler arasında yer verilen bu varlık sonradan kibrine kapılarak Allah'a isyan etmiş, ilahi rahmetten kovulmuştur. Varlığı kesin olan, kibirli, asi, insanları saptırmaya çalışan, dumansız ateşten yaratılan cindir. Yüce Allah ona önce konuşma fırsatı vermiş, hatasını anlayıp tevbe etme imkanı tanımıştır. Fakat o inat ve küfründe ısrar edince ilahi rahmetten kovulmuş ve bulunduğu makamdan indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de ilk şeytandan İblis diye bahsedilir. İblis, haset, kibir ve hırs yüzünden azmış ve isyan ederek Allah'ın katından kovulmuş, sapıklığa düşmüş cinlerdir. İblisin asıl adı Azazil'dir. Şeytanın cinlerden ve insanlardan yardımcıları vardır. Şeytanın kibirlenmesi, gurura kapılması neticesinde Yüce Allah onu bulunduğu mevkiden indirip kovulmuşlardan kıldı. Yüce Allah şeytan hakkında şöyle haber veriyor. Meleklere Adem'e secde edin demiştik. Hemen secde ettiler. Ancak iblis diretti, kibirlendi ve kafirlerden oldu. Bakara Suresi 34. Allah Teala sana emrettiğim halde secde etmene mani olan şey nedir diye buyurdu. İblis, ben ondan hayırlıyım. Beni ateşten, onu çamurdan yarattın dedi. Araf 12. Ben hiç çamurdan yarattığın bir kişiye secde mi ederim? Şu benden üstün kıldığın şeye bir bak. Yemin ederim ki eğer beni kıyamete kadar yaşatırsan pek azı müstesna. Onun neslini kendime bağlayıp kumandam altına alacağım dedi. Allah Teala şöyle buyurdu. Git, onlardan kim sana uyarsa iyi bilin ki hepinizin cezası yaptıklarınızın tam karşılığı olarak cehennemdir.
İsra Suresi 61-63. İşte şeytan isyanı sebebiyle hemen huzurdan kovulmuştur. Yüce Allah ona önce konuşma fırsatı vermiş, hatasını anlayıp tevbe etme imkanı tanımıştır. Fakat o inat ve küfründe ısrar edince ilahi rahmetten kovulmuş ve bulunduğu makamdan indirilmiştir. Cinlerin kafir olanlarına şeytan denir ve bunların sayısı çoktur. Şeytanların sayısını Allah bilir. İblisin asıl adı Azazil'dir. Secde emrine yüz çevirmesi ve bu secde emrine kibirlenerek isyan etmesinden sonra İblis ve şeytan isimlerini almıştır. Kibirli, zengin, zina ve fuhuş yapanlar, devamlı içki içip tövbe etmeyenler, insanların arkasından çekiştirenler, çabuk öfkelenenler şeytanın sevdiklerindendir. Besmele çekilmeyen her yemeği şeytan sever. Yalan söyleyenler ve yalan yere yemin edenler, misafirden rahatsız olan cimriler, Allah'ın gizlediği bir günahı ortaya çıkaranlar şeytanın dostlarıdır. Şeytan kahvehaneler, meyhaneler, yol kenarları, plajlar ve çarşılarda gezer. İşte bu yüzden buralardan uzak durmak gerekir. Kendini Allah yoluna adayan insanlar şeytanın en sevmediği insanlardır. Yüce Allah, şeytanın insanoğluna düşman olduğunu birçok vesileyle ifade ederek şeytanın adımlarını takip etmeyin buyurur. Allah Teala meleklere yeryüzünde bir halife yaratacağını söyleyince daha önce cinlerin yaptığı gibi orada fesat çıkarıp kan dökecek bir varlık mı yaratacaksın? Biz bu yüzden onların üzerine gönderilmiştik diye sordular. Allah Teala ben sizin bilmediklerinizi bilirim diye cevap verdi. İşte bundan sonra Allah Teala Adem'in toprağının getirilmesini emretti. Toprak getirildi ve Yüce Allah Hazreti Adem'i yarattı. Melekler ve İblis Adem aleyhisselamın başına gelip onu incelemeye başladılar. Bu kimdir? Neye yarayacak diye sorguladılar. Şeytan meleklere eğer Allah bunu canlandırıp ruh üfleyip diriltirse ve sizden üstün yaparsa ne yaparsınız diye sordu. Melekler bu ne biçim soru? Elbette Rabbimize itaat ederiz diye cevap verdiler.
Şeytan kendisinden üstün bir varlık yaratılacağını anladığında Adem Aleyhisselam'ı için için kıskanmaya başladı. Hatırla o zamanı ki Rabbin meleklere ben kupkuru hale gelmiş bir çamurdan ve suretlenmiş bir balçıktan bir insan yaratacağım. Onun yaratılışını bitirdiğim ve ona ruhumdan üflediğim zaman siz derhal onun için secdeye kapanın demişti. Bunun üzerine bütün melekler toptan secde ettiler. Ancak İblis müstesna. İblis secde edenlerle beraber olmadı, dayattı. Hicr Suresi 28-31, Sad Suresi 71-74. Yüce Allah, ey İblis! Emrettiğim zaman seni secde etmekten alıkoyan nedir diye sordu. İblis, ben ondan daha üstünüm. Çünkü beni ateşten, onu çamurdan yarattın dedi. Allah, öyleyse hemen in cennetten. Orada büyüklük taslamaya hakkın yok. Hadi defol. Çünkü sen aşağılık kimselerdensin buyurdu. İblis cevap verdi. Bana insanların yeniden diriltilecekleri güne kadar mühlet ver. Yüce Allah, hadi sen mühlet verilenlerdensin buyurdu. İblis dedi ki, bundan böyle benim sapmama izin vermene karşılık ant içerim ki ben de onları saptırmak için senin doğru yolunun üstüne oturacağım. Sonra elbette onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım. Ve sen onların çoklarını şükredenlerden bulmayacaksın. Yüce Allah buyurdu. Haydi yerilmiş ve kovulmuş olarak oradan çık. Andolsun ki onlardan kim sana uyarsa hepinizi cehenneme dolduracağım. Buyuruldu ki, ey Adem! Sen ve eşin cennete yerleşip dilediklerinizden yiyin. Ancak şu yasak ağaca yaklaşmayın. Sonra zalimlerden olursunuz. Araf Suresi 12-19. ayetler. Adem'in yaratılışı ve sonrasında şeytanın tavrı tam olarak böyleydi. Şeytanın kibirlenmesi, gurura kapılması neticesinde Yüce Allah onu bulunduğu mevkiden indirip kovulmuşlardan kıldı.
Ve onu hem dünyada hem ahirette yerle bir etti. Şeytan bunun için insanlara düşman oldu ve elinden geldiğince bütün insanları yoldan çıkarmaya çalıştı. Senin en büyük düşmanın şeytan oldu. Şeytanın inandığı şeyler. Şeytan, insanların tekrar diriltilecekleri güne inanır. Öyle ki Rabbine, Rabbim dirilecekleri güne kadar beni ertele diye Rabbinden mühlet ister. Aslında şeytan doğruyu bilmektedir. Senin kudretine andolsun ki der Rabbine, onlardan sana içten bağlı olan kulların bir yana, hepsini azdıracağım der. Dolayısıyla şeytan neyin doğru ve neyin yanlış olduğunu bilmektedir. Ancak şeytan kibrine yenilmiş ve asi olanlardan olmuş. İşte bu yüzden de Yüce Allah tarafından kovulanlardan olmuş ve yerilenlerden olmuştur.